Evet, şu anda Ulaştırma Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından Büyükçekmece Kınalı arasında gerçekleştirilen projenin olduğu noktadayız. Burası da Silivri ayağı. Evet, şu anda neden buradayız diye soracak olursanız vatandaşlardan gelen şikayet ve tepkiler üzerine gelip yerinde biz de bir görelim istedik. Şimdi size şöyle anlatmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık olarak terminal noktasından diğer tarafta da bölge trafiğe kadar uzanan bir noktada gerçekleştirilen bir proje çalışması var burada. Ancak diyeceksiniz ki burada sorun ne? Evet, burada sorun şu şekilde çıkıyor karşımıza. Evet, Silivri'yi iki nokta olarak düşünecek olursanız kuzeyi ve güneyi, şu anda elimle göstermiş olduğum noktada itfaiye araçlarının, itfaiye müdürlüğünün bulunduğu nokta var. Hemen arkama dönüp baktığımda da diğer sağlıkla ilgili bütün hizmet veren hastanelerin yolun, yani projenin kuzeyinde kaldığını çok rahat görebileceksiniz. Asayiş, sağlık, ambulans hizmetleri ve itfaiye. Şimdi bu araçların herhangi bir acil durumda Silivri'nin kuzeyinden güneyine geçmesi, ki polis istasyonunun da ilçe emniyet müdürlüğünün de güney bölgede yer aldığını düşünecek olursak kuzeyine geçmesi acil durumlarda oldukça büyük sıkıntı ve zaman kaybına neden oluyor. Vatandaşların birçoğundan gelen şikayetse ambulans ve itfaiye çağırmaları durumunda önce ambulansın ve itfaiyenin sesini duydukları, yarım saat sonra kendisini görebildiklerini ifade ediyorlar. Şimdi burada sorulması gereken en önemli sorulardan bir tanesi de şu olarak karşımıza çıkıyor. Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz'ı iki günü geçmezken, iki günün biri, üç günün biri, evet, bu korkuluklara tutunmuş olarak projeyi denetlediğini tüm kamuoyu görüyor. Şimdi bu projeyi eğer Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz yapıyor ise ve siyaseten kullanıldığı şekliyle toplumda yaratılan algı buyken ve bu hizmeti biz getirdik diyorsa, bu yaşanan sıkıntıların sorumlusu Volkan Yılmaz mıdır? Yoksa bu projeyi buraya gerçekleştiren Ulaştırma Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü müdür diye sormak istiyorum. Bu noktada merak edilen şu: Sayın Belediye Başkanı Volkan Yılmaz burada incelemeler yaparken en azından itfaiye, polis araçları ve ambulanslar için bir acil geçiş kapısı burada düşünülemedi mi? Baktılar, göremediler mi? Yoksa görmek istemediler mi? Sadece projeyi siyaseten yapmak mı çok daha karlı? Yoksa proje süresince vatandaşın yaşayacağı sıkıntıları bir nebze olsun ortadan kaldıracak ufak minik pratik çözümler mi çok daha faydalı olacaktı? Bu da zaten takdiri kamuoyuna bırakmamıza yetiyor.
Daha farklı olabilirdi. Aylardır da böyle. Yani bu sıkıntıyı halk yaşıyor. Biz burada oturmadığımız halde biz de sıkıntı çekiyorsak demek ki Silivri halkı ne kadar sıkıntı çekiyor.